Oh.
Vallahi abi çok güzel, çok şahane bir gün Diamond City'de. Herkes gayet güzel takılıyor. Grafikler hoş.
Evet abi ya. Ne yaptın emmi?
Emmi. İyi gitti mi emmi?
Satacak bir şey var mı? Ne oldu? Şaşkın gözüküyorsun biraz. Şuna mı şaşırdın?
Allah Allah. Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün Nvidia GTX980 ile birlikte sınırlarımızı zorlayacağız.
Sınırlarımızı nerede zorlayacağız peki Enis? Tabii ki Wasteland'de.
Aynen öyle. Fallout 4'ün Wasteland'inde sınırlarımızı zorlayacağız. Sağ olsun Nvidia GTX 90 bir tanesini gönderdi. Alın bunu paşa paşa kullanın, zorlayın, incik cincik sınırlarını ucunu çıkarın dedi. Ucunu dedim, anladınız siz.
Nasrettin Enis durmuş mu? Yapıştırmış cevabı. O zaman Wasteland'de neden radyoaktif bir savaşın içine girmiyoruz dedik biz de.
Evet, farklı farklı türleri <laughs> farklı farklı şekillerde kapıştıracağız. Görmediğimiz savaşlar çıkaracağız. Nvidia GTX980 bu arada daha önce videolarını hazırlamıştık farklı oyunlar için. Hatırlarsın belki Sayın Sinan Akkol. GTA 5, Witcher 3 gibi sağlam sağlam oyunların da videolarını hazırlamıştık.
Hatırlıyorum.
Madem böyle bir şeye giriştik, Fallout 4 de bu yılın en sağlam oyunlarından bir tanesini de bu işin içine katalım.
Haritanın sol alt kısmındayız. Glowing Sea denilen radyoaktiviteden zırt diye öleceğiniz yerdeyiz. Ben God modu açtım. Burada çünkü yapacağımız şey bunu gerektiriyor. Açık bir arazi gerektiriyor. Gördüğünüz gibi şuralarda sol alttayız. Bu arada Fallout 4'ün haritasının dışında da bir sürü yer var gideceğim biliyorsunuz değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Bilmiyorsanız bunu da söyleyelim. Şimdi.
Ultra ayarlarda oynuyoruz bu arada oyunu.
Evet.
Yani en sona dayadık her şeyi.
Her şey, olabilecek her şey en sonda ve 1080p çözünürlükteyiz. Şimdi ne yapacağız? Bir miktar yaratık spawn edeceğiz. Onun karşısına bir miktar daha yaratık spawn edip neler olacağına bakacağız.
O zaman round 1 kimle kim arasında?
Round 1.
Deathclaw versus
Deathclaw ama insan Deathclaw'u değil.
<laughs> İnsan Deathclaw'u. <laughs>
Daha büyük, daha fazla, daha daha fazla. Ruh.
Kapalı mı şu an? Eğer combat...
Yapay zeka kapalı.
Duyamıyorum! <laughs> Yapay zekanın combatını.
<laughs> Yapay zekayı kapatmayı unutmuşum ben. Bir saniye.
<laughs> Bu arada Nvidia'nın GTX 980 de bunun içinde değil ya. Ben bunu taşıyorum ama boş bu. Çünkü kasada duruyor.
Sakin, sakin. Brr, brr, brr. Halaya kalktı bazıları. Bazıları yatıyor. Sen neye yaralandın, sakatlandın lan? Ne oluyor?
<laughs> Help me!
Niye sürünüyorsun sen? Help me!
Help me!
İlk önce kendimi güvenceye alayım. Çünkü ortada kalacağım. Aa, güvenceye alamam. Şimdi
Kendini şey yap, ışınlansa havaya.
ışınlanmıyorsun. Vücudun kalıyor. Sadece görüşün, yani gözlerin çıkıyor.
Ha, anladım anladım. Vücudu ortada kalacaksın.
Şimdi şurada da şöyle bir şey yapacağız.
Assault Drone, bayılıyorum.
Assault Drone ama Legendary Assault Drone Dominator.
Göreceğiniz gibi aradan gayret bir dörtlük yer açın.
<laughs>
Ah, teşekkür ederim.
Bir tanesi görünmez oldu 2 saniyede.
Bir şeyler evet oluyor orada. Evet, şimdi uçuşa geçiyorum.
Deathclaw'lar sıçrıyor. Evet.
Evet, şu anda yapay zeka kapalı. Deathclaw'lar birazcık yumulmuş durumdalar ama yapay zeka kapalı. Gördüğünüz gibi şu anda aletimiz zorlanmıyor.
Zaten yani sırf ben bunları görmek için GTX 980 isterim herhalde.
Herhangi ama yani boru değil, 100 tane Assaultron'a karşı 100 tane Legendary Deathclaw var. Hazır mıyız? Yapay zekayı açıyorum.
Hazırız, hazırız.
Haydi bismillah. Bam.
Evet, Assaultronlar şu an sağdan Deathclaw'ların rüzgarları görüyor.
Deathclaw'lar kendi aralarında kapışıyor anladığım kadarıyla.
Evet, Deathclaw'lar kendilerine göre, Assaultronlar da ona
Assaultron'lar tabii yapay zeka.
Özellikle soldaki Assaultron inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Deathclaw'lar şu an seyrediyor. Assaultron'a karşı bir protesto var galiba. Deathclaw'lar aslında iyi insanlarmış be. Masumlarmış. Protestolarını şiddetsiz yapıyorlarmış.
Ya sadece Deathclaw'lar bir kısmı da bana dalıyor şurada anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, God mode ve görünmez olan sana da oluyor herhalde.
Evet.
Abi o savaşa savaşa.
Savaşa gidiyorum. Tamam.
Deathclaw'lar çünkü bir tanesi girdi aralarına.
Bir tanesi girdi ve girmesiyle şey oldu. Peki birazcık şey yapıyorum, olayı artırıyorum Deathclaw'ların şeyine, lehine.
Evet, haksızlık oldu. Haksızlık oldu orada.
Bedenim o tarafta olduğu için orada açtı. Evet.
<laughs> O tarafta geldi.
<laughs> Pardon.
100 tane Deathclaw inanılmaz girdi. İnanılmaz girdi Assaultron'ların arasına.
200 Deathclaw bir kısmı duruyor orada ama oha başladı.
Abi yukarı çık, yukarı çık.
<laughs> Patlama başladı.
Bir şeyler oluyor.
Şimdi bu Assaultron'ların özelliği öldükleri zaman patlama başlıyor.
Ve aynı anda şu anda 100 tane Assaultron patlıyor büyük ihtimalle.
100 tane 4 mini nuke gücünde patlama oluyor şu anda ekranda.
4.
Bakalım ne kalacak geriye <laughs> her şey bittiğinde.
<laughs>
Deathclaw'larımız duruyor. Burada Allah patlamalar devam ediyor.
Bir patlamayla bir de birkaç Deathclaw daha gitti.
Evet.
Bir patlama.
Patlamalar devam ediyor.
Bir patlama.
<laughs>
Yani Assaultron'ların kendilerini patlatması.
Demek ki neymiş? Bu Assaultron'larla pek sağlıklı olmayacak biz. Bu çapta bir Assaultron'la karşılaşmadım şu ana kadar.
Ben de hiç Legendary Assaultron, böyle bir şey Assaultron görmedim. Normalleri zaten çok zor. Bunları nasıl yeneceğini anlamadım.
Aa, bunlar ne biliyor musun abi? Öldükten sonra geriye bir şey bırakıyorlar.
Bu patlıyor.
Oho! Bir tane yörüngeye oturdu bir tanesi.
Oo, biri havaya uçtu. Biri <laughs> havaya uçtu.
<laughs> Şu anda işlemcim zorlanıyor <laughs> ekran kartından ziyade.
Deathclaw'lar ne? <laughs> Wasteland hani şu an renkli diye kızıyordu ya Fallout oyuncuları falan böyle.
Waste. Evet.
Az önce uçurduk bildiğin, hiçbir şey kalmadı dünya üzerinde herhalde yani.
Glowing Sea 200 yıl önceki nükleer savaştan sonra bir de bugünkü nükleer savaşı gördü.
<laughs>
Bir 200 yıl daha kendisine gelemez.
Şimdi de şeye geldim.
Diamond City.
Diamond City'ye. Diamond City biliyorsun Boston Sox'ın stadyumun orta yerinde aslında. Burada farklı bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? İlk önce uçuşa geçiyorum.
Acaba Sinan Akkol bugün bize nasıl bir sürpriz hazırlamış? Merakla izliyoruz.
Buraların en büyük sorunu ne? Açlık. Değil mi? Bak burada aç aç takılıyorlar.
Evet, açlık.
Sen ne yapıyorsun? Aa, boya yapan falan varmış lan burada. Hiç gelip konuşmadım.
Aa, o adam görev bile veriyor ya.
Hadi ya, hiç gitmedim ben Diamond City'nin oralarına.
Evet.
Hep markette takılıyorum.
<laughs>
Şimdi bakalım doyacak mısınız? Buyurun. Hoppa! Buyurun size karpuz. 100 tane karpuz Sinan Aga'dan size helali heş olsun.
Gelinin babasından 100 karpuz geldi.
Ha, 100 karpuz tabi herkese yetmeyebilir. Sadece buradakiler karnını doyurdu biraz diyelim. Diyelim. Ondan sonra şu tarafa doğru gidelim. Şu uyuz hatun var ya, sana hiçbir şey satmam eğer sinsen falan filan diyor hep. Hatırlarsın.
Hatırlıyorum.
Uyuz uyuz bakıyor bak. Al. Al sana 200 karpuzdan. Al. <laughs>
<laughs>
Doymadın mı? Al 200 tane daha.
Uhu, tam bir karpuz cenneti. Peki mesela buraya bir Deathclaw gelse ne olur? Veya farklı bir canlı.
Güzel soru. Daha iyi bir soru sorayım. Deathclaw'dan daha beter bir şey gelirse ne olur burada? Ne oluyor lan? Kardeş kardeş takılıyor herkes.
<laughs> Meğer o da buranın yerlisiymiş abi.
Vallahi yerlisi.
Acaba kombatı falan mı kapattın?
Yerliyi biraz kızdıralım o zaman. La la la, bana daldı.
Gene sana kızdı galiba sadece.
Ama olaylar gelişir bence.
Evet.
Gelişir gelişir.
Evet, gelişti. Herkes <laughs> birbirine şu an dalmaya başladı. We need... Yalnız çok normal takılması enteresan değil mi abi?
Evet, buraya geldim ben. Normaldir diyor.
<laughs> Madem medeniyete geldik, Diamond City'deyiz.
Şimdi arkadaş. Olmadı. Başka bir şey oldu.
Olmadı, sen God modda değil misin? <laughs> Sıkıntı var.
Kafama kırdı. <laughs> Myrlor Queen'in şakası olmaz.
Hayallerimizi gerçekleştirdik.
Anormal şeyler yapmadıktan sonra hiçbir şekilde zorlanmıyor. Yani bin tane karpuz atalım buraya, ne olacak? Ne olabilir ki? Ne olabilir? 1000 karpuz. 1000!
Of!
Allah!
<laughs>
<laughs> Yiyin lan açlar. Cosworth yara yara geliyor karpuzları.
Karpuz. Açarak.
Hani derler ya, sakın evinizde denemeyin.
Sakın normal oyununuza denemeyin. Save'inizi yedekleyin. Abo ne yaptın ya? İçinden çıkamıyorsun şu an. Ne yaptın?
Herkesi buraya attım. Mirelurk Queen'leri. TFC ile kaçacağım şuradan.
Oha! <laughs> Zıplayanlar var.
Zıplayan Mirelurk Queen'ler. <laughs> Aa, karpuz geliyor bir tane.
Karpuz da geliyor. Evet.
Gördüğün gibi abi zorlanmıyor alet. Yani böyle normal şeyler yaptığın zaman zorlanmıyor Nvidia 980.
Tabii çok normal şeyler yapıyorsun şu anda gerçekten.
Şimdi ben buradan nasıl alışveriş yapacağım? Hüdü.
Evet. Kaç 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 kaç.
Ben oradayım da benliğim kaçıyor buradan.
Evet, benliğin kaçıyor.
Benliğim de kaçsın.
Evet, bakalım nasıl saldıracaklar birbirlerine.
Dışarıdakilerin bir şeyi yok. Hani ben bir de şuraya şunu spawn etmek istiyorum. Esas eğlence bununla olur ve bir Diamond City'nin daha sonuna geliriz diye tahmin ediyorum bundan sonra. Hadi insancıl olsun.
Ne?
Spawn ettim. Az sonra anlaşılır. Bir geri döneyim.
Assault'u mu şey yaptın?
Aynen. <laughs> 100 tane yapmadım. Önceki videoda oldu.
Aha patladı gene biri.
Aha o başlıyor.
Başladı.
Şey.
<laughs> Bir de Legendary oldu arada bir tanesi.
Ve dın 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 dın.
Let the sunshine. <laughs> Yalnız patlama efektleri güzelmiş oyunun.
Çok güzelmiş, evet.
Bu arada oyunu ilk defa görüyormuş gibi konuşmam. Patlama efektleri de güzelmiş oyun. Yani ben bilgisayarda medium high arası görmüştüm. PlayStation 4'te de o medium grafiklere yakındı ama ultra hakikaten bayağı iyiymiş patlamalar ya.
Hala patlamalar.
Hala patlıyor Assaultronlar sağda solda.
Wow. Ve zorlanmıyor gördüğün üzere. Yani frame rate'de hafif düşüşler olsa da artık işlemci ve 8 GB RAM belli bir yere kadar kaldırabiliyor.
Ya zaten şey konusunda Nvidia oldukça
Arkadaşlar yerleşti yalnız ha. Beğendiler, beğendiler yerlerini.
<laughs> Diamond City'de takılıyor artık. Şey...
Baksana hiçbir şey olmamış gibi gezen bir ablamız var şurada. Çekilin. Çekilin. Helalinden 2000 karpuz atayım ya.
Hayda. O son 2000'i atmayacaktın abi. O son 2000 karpuzu atmayacaktın.
<laughs>
<laughs> Hayır o değil, oyun iyi çalışıyor. Hayır yani ekran kartı kullanıyor.
Hala çalışıyor. Bak ortamda
Burada oyun çalışıyor.
galiba 2500 tane karpuz var. Tamam mı?
50...
2500 mü? 3500 karpuz var ya burada.
Ben yani 1000 tane için kırmayayım seni şimdi. Tabii bak bu berber ağzına <laughs> kadar karpuz doldu.
1000 tane atmışsın. Karpuza bol. Alın yiyin artık. Queen'lerden bulursanız bir şey.
Diamond City karpuz oldu, evet. Yani ortamda 50 tane Mirelurk Queen vardı.
Şu ne abi? Bu nasıl bir rahatlık ya?
Doktorumuz. Abi doktorumuz şey ya, görev aşkıyla yanıyor yanıyor. Yani şuradan tentacle'lar sarmış dört bir yanını. Burada karpuz <laughs> patlıyor.
Ve onun mekanına hiçbir şeyin girmemiş olması.
Evet abi, doktor ballı ya. Baksana.
Onun tepeye çok
Ortam bu abi. 980 GTX'le böyle bir şey yapmayacağınıza göre herhangi bir oyunda herhangi bir zorlanma yaşamanız pek mümkün gözükmüyor.
İle böyle şeyler görebilirsiniz. <laughs> Efendim Nvidia GTX 980'e tekrar teşekkür ediyoruz. Hayallerimizi gerçekleştirdiği için. <laughs> Fallout 4'ü biz normal oynayan insanlardık yani.
Evet.
Ufkumuzu açtı. Eğer benim platformum PC diyorsanız, PC oyuncusuyum ben, PC'de en iyi şekilde oynamak istiyorum diyorsanız en iyisini görmek için sahip olmanız gereken ekran kartlarından biri Nvidia GTX 980. Gerçekten çok üst düzey bir performans gösteriyor. Hani ben bile hani konsol tercih eden bir tip olarak yani PC'de şu manzaraları görmek için sağlam bir ekran kartı almak isterim açıkçası. PC'de oyun oynayanlara bu Sinan Akkal'ın keyifli gülüşünü hediye ederek <laughs> gülüşüyle.
<laughs> Oğlum Exit'e kadar karpuz gitmiş yalan.
<laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklama yazısına bakmayı da unutmayın. Öptük, bye. Bunun içinde hala bir şey yok yalnız. Ben hala bunu taşıyorum ama boş. Bunun ekran kartı içinde. Evet, o bilgisayarın içinde. Az önce oynadığımız bilgisayarın. Yani niye taşıyorum bilmiyorum. Boş bir kutu şu anda bu.